Aa çekiç buldum.
Sıkacağım şimdi bak.
Vurma. Oğlum buna kim silah verdi ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Bak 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 izle şimdi. Ey!
Gelme, gelme. Ah, ah. Arkana bak Batu. What?
Batu'yu vuracağım.
Oğlum bana vurdun. 2,5 canla yaptım ben he.
<laughs> Ya.
Bir bana boynumdan bir öpücük verdi.
Batu bak.
Ya bir şey diyeceğim beyler.
Ya.
Vuracağım ya.
Koş koş.
Koş, koş silahım yok oğlum. Elde çantayla ben işe gidiyorum herhalde. <laughs> Beyler. Bak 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 doju gördün, doju gördün.
Devam. <laughs>
Eyvah. 360 gördün hadi.
Öyle.
Koş koş.
Parkur.
Koş koş.
Ah, ah.
Geç geç.
Duvara çarptım.
Giremedik.
Aa, bak dekoltemi açmışlar.
Ya koş.
Ya.
Eyemez.
Lan çantayı bıraktım.
Lan ya. Lan gel gel.
Ben ne yapmam lazım?
Ben bir kendimi yıkayayım, şeyden arınayım.
Sen ne yapıyorsun lan?
Abdest alıyorum, bekle. <laughs> Ya oğlum, Batu
Bir yandaki eve gidelim mi?
He.
elindeki de.
Oğlum çanta ya.
Alışverişe mi gideceksin lan?
Hadi nereye gidiyorum?
Şu an. Neredesin?
Bak gel buradan şunu al. Silahın içine koy, ağırlığını azaltıyor.
<laughs> Bu niye sende?
Ha onu var ya oğlum.
<laughs>
Sorgulama, iş lazım olur oğlum.
Bir sürü çanta var, gittin alışveriş boş.
Sen nasıl silah ticareti mi yapacaksın?
Geldim.
Batu.
Sus sus.
Abi elimde şöyle bir mal var.
Abi elimde şöyle bir şey var.
<laughs>
Ben
Oğlum baksana kanka, mı var mı?
yara bandı saracaktım, cesede koydum.
Sen kelini mi sildin lan? <laughs> Adam kelini parla.
Adam kilidi sarmış.
<laughs> Ay! Lan!
<laughs> Ya bak.
Yanlış mermi türü.
Zombi getirsen komik olur mu?
Yunus!
Kalem, kitap, ateş. Oğlum bunlar ne çalışkan çocuk.
<laughs> Harbi hiçbir silah olan yok ya.
Harbi oğlum hiç mi yok ya, bir AK'si olan M14 falan işte.
<laughs> Burada hiç mi...
AK.
15 vuruşta birini öldürüyor önce.
Amına koyayım.
<laughs> Gerizekalı ayağa takıldı amına.
<laughs> Gördün değil mi az önce?
Ne oldu? Önce sargıyı çıkarıp temizlemen lazım.
Ya yeni sargı yap amına koyayım.
Sargıyı çıkar, tamam mı?
Ölmüşsün orospu çocuğu. Bir canım var.
Sargıyı kaldırıp temizleyeceksin önce.
Al vereyim yanı, al vereyim yanısını.
Öldürün beni. Parçalayın, ayağa kalkacağım.
<laughs> Boşuna kestin ama. <laughs> Lan sınava mı çalışıyorsun lan? <laughs> Gülme. Ya ağlama be. Zaten ben <laughs> şey üstümde bir sürü şey var ya, şıngır şıngır <laughs> sen var. Ay, <laughs> kemerin üstüne bira şişeleri bağladım.
Çeyreğini yiyorum bu yahninin. Oh! Lan! Ya!
Kapıyı kilitleyeceğim diye ağzına ver.
Nerede? Nerede? Sesler geliyor.
Bekleyin beyler, şarjörü dolduruyor. <laughs>
Aa,
Şarjörü dolduruyor, bekleyin.
kan kaybı var.
Aa, yardım edin.
Aa!
Silah kullanmayı bilmiyorum.
Aa! Aa!
Tamam lan, seni dövüyoruz şu an.
Aa! Aa!
Hayır! Batu! Hayır! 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 Lütfen! Aa! Aa!
Lan bırak lan.
Lan vuramıyoruz oğlum. Lan niye vuramıyoruz oğlum? Bir dakika. Dur buzdolabını çekeceğiz. Ben buzdolabını çekemiyoruz oğlum.
Berat abi dondurucu kısmına bak.
Bir dakika, nasıl bakıyoruz dondurucuya?
Hayır! Aa! Aa! Ya bu ne, bu ne?
Güzel gel.
Ya vallahi hepsini alıyorum ha.
Alma! Alma!
Allah'tan erkek bu ya, var ya bunu gör.
Ne bağırıyorsunuz lan?
Ya
<laughs>
Beyler yardım beyler böyle yap.
2 dakika yıkatma dedi.
Yardım ölüyorum.
Anladım.
Bu kadar
Ya yordu ya.
Güvendeyiz. Şimdilik.
ね。そう、鮮血のズボンだから。おっと、ここでフォローしてくれる素敵な方が現れてくれました。なーにー、minideidaros さん。Thank you follow あり がとう。
Pro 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 pro.